Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişiden, ondan vazgeçmeli miyim? Bunun üzerine bir açılım gerçekleştireceğim. Bunun için öncelikle tabii destemi bu konuyu düşünerek bir karıştıralım bakalım. Yani vazgeçmeli miyim ya da beklemeli miyim? Güncel tabirle diyeyim. Evet. Şimdi destemi karıştırmayı tamamladım ve açılıma başlıyorum. Şimdi burada aslında içi gözükmeyen, özellikle dışarıdan buğulu bir cam gibi bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Karşınızdaki kişinin, bu insanın özellikle dışarıdan yani işte böyle puslu ama bir yandan da çekici bir hali var. Aslında bir şekilde karşınızdaki insan böyle olmayı seviyor. Çünkü bunun ekmeğini yemiş daha öncesinde. Yani gizemli olmanın, daha az konuşmanın, yani bir yere gittiğinizde ya da işte beraber bir araya geldiğiniz zaman daha az ama öz konuşarak bir şekilde karşısındaki insanın onu merak etmesi, kazanmaya çalışması gibi bunlar onun özellikle hoşuna gitmiş olan şeyler. Çünkü daha öncesinde her şeyi çok açık söylediğinde hiç beklemediği insanlardan reddedildiğine şahit olmuş ve bir şekilde insanlar demek ki herhalde zor insanlardan yani hoşlanıyorlar diye ya da bir şekilde böyle hani onlar belki de bir takım şeyleri sorup öğrenmek istiyor, ben her şeyi baştan söylemeyeyim diye biraz taktiksel olarak geliştirdiği durum aslında zaman içerisinde huyu ve karakteri haline dönüşmüş ve artık bu şekilde oturmuş olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu belki yaklaşık yani diyelim ki çok uzun seneler öncesinde ilk denemelerinde genel olarak her şeyi çok açık bir şekilde, yani örneğin çıkma teklifini bile bayağı böyle teknik teklif niteliğinde söyleyerek, sorarak ya da işte birisinden hoşlanıyorsa direkt pat diye yüzüne söyleyerek bu şekilde çok reddedilmiş daha öncesinde. Ve bunlardan sonrasında tamamen tersi bir yaklaşım benimsemiş. Bu yaklaşımda da hani böyle hiç hep böyle bir Karşı tarafın sanki azimli ve bir şekilde ilişkiye devam edebilmesi için o da hep böyle dışarıdan politik davranmayı, onun gözüne karşı böyle olmayı tercih etmiş. Ama duygularına indiğimiz zaman gerçekten de duyguları olan birisiymiş, onu söyleyebiliriz. Şimdi burada aslında uyumsuzlukların uyumu oluşmuş aranızda, zıtlıkların çekimi oluşmuş bir anlamda. Çünkü karakteristik özellik olarak birbirinizden hani böyle bayağı farklı dünyalarda yaşıyormuşçasına farklı düşünüyorsunuz gibi çıkıyor aslında baktığımızda. Ve bir şekilde aslında masumiyet, hani aranızdaki durum daha ziyade hani sizin ilişki içerisinde masum olduğunuza inanmasıyla beraberinde daha uzun süre devam etmiş. Aslında bir takım uyuşmazlıkları, anlaşmazlıkları göz ardı etmiş ve şöyle düşünmüş. Hani orada evet aramızda hani aşamadığımız yani saçma, anlamsız tartışmalar ve bir şekilde çok farklı düşünüyoruz ve çok böyle bazen hani aynı hani şey gibi, kedi köpek gibi aynı birbirimize giriyoruz ve artık bunlardan da yeter yani, sanki evli değiliz, bir şey değiliz. Neden bu tartışmaları, kavgaları çekeyim ki diye düşünüyormuş aslında, öyle söyleyebiliriz. Ve burada bulduğu tek şey esasında sizin ona karşı dürüst, hani mümkün olduğunca ya da onun gördüğü şekliyle önceki ilişkilerindeki insanlara kıyasla dürüst ve daha masum davrandığınızmış ama sonrasında sizden bir şekilde şüphelenmeye başlamış diye çıkıyor. Burada size karşı güvenen bir doğası varken ve açık kalpli olduğunuzu düşünürken daha sonrasında sizin ona karşı mesela böyle yaklaşımlarınızdaki soğukluğun sebebini diğer insanlara karşı olmasa bile geçmişteki birisiyle alakalı unutamadığınız ya da işte bir şekilde onun öyle düşündüğü ya da tekrar gündeme geldiği bu ortak arkadaş grubunda veya ortak dijital bir grupta da olabilir, rastladığı, denk geldiği vesaire. Yani hakkınızda bir tevatür dedikodu oluşmuş işin açıkçası, bunu söyleyelim. Dolayısıyla bu anlamda o dönem içerisinde de yine böyle ilişkinizin limoni seyrettiği, böyle çok birbirinize iletişim kurmadığınız bir dönemde bunun aslında temel sebebini sizin eski sevginize dönmeye çalışmanız veya tekrar aklınıza onun düşmüş olmasını veyahut da aklınızdan belki zaten hiç çıkmamış olmasını düşünmeye başlamış. Dolayısıyla bu anlamda aslında bu ilişkiyi devam ettirmesindeki en önemli, belki de bu kadar hani süre devam ettirmesindeki yekpare sebep aslında masum bir şekilde tek eşli olarak sadece kalbinizde ona yer ayırdığınızla alakalıymış. Ama sonrasında onun bir takım yanlışlarıyla, hani bu anlamda sadakat noktasında bir takım yoldan sapmalarıyla ilgili olarak belki de onu cezalandırmak amaçlı yaptığınızı, belki de kendinize hani o da yaptı böyle şeyler, hani ben birisiyle bu anlamda insani olarak konuşsam ne olur falan ya da işte bir şekilde Hani o sarsıldıktan sonra hani o da belki de misilleme olarak ya da ben yapsam da bir şey olmaz, o zamanında neler yaptı falan gibi acaba böyle bir tavra mı girdiniz diye düşünmekten kendini alamamış, onu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu anlamda bu tarzda bir başkasına meyledebilme ya da kalbinizde aklınızda unutamadığınız, çıkartamadığınız hani bir insana tekrar geri dönebilme potansiyeliniz olduğuna inanması bunu, yani bu kişiyi açıkçası o tutunduğu ve ilişkideki sorunlara rağmen devam ettirdiği süreci bu sefer daha sert bir şekilde gözden geçirmesine sebep olmuş. Yani daha olumsuz bakmaya başlamış. O zaman böyle de bir şey varsa bu ilişkideki tek günahkar ya da işte tek bir şekilde bir şeyler yapabilen kişi ben değilim belki de. Nihayetinde çok da şey de yapmak istemiyor esasında. Bu konuda yüz göz olmak da istemiyor. Ara sıra bununla alakalı bir takım kıskançlıklarını ağız yoklama şekliyle veya işte ağız arama hani yöntemiyle size sormuş, şey yapmış olabilir. Aslında şu anda baktığımız zaman yani burada bu kişi sizden vazgeçmiş aslında. Bir kere onu söylememiz gerekir. Ama şöyle bir şey var ki daha öncesinde de bir vazgeçişi olmuş. Yani bu vazgeçme onun ilk vazgeçmesi değil. Dolayısıyla bu bir tabii ki bir fırsat doğuruyor. Yani şey gibi birisi değil. Yani bir kere sildiğim insanla tekrar bir daha görüşmem ya da aynı gölde iki kez yıkanılmaz falan gibi bu anlamda bir kuralı olan birisi değil, öyle söyleyebiliriz ama burada bir hayal kırıklığı var, bir güven zedelenmesi var. Bu güven zedelenmesi evet başta sizde olmuş ama daha sonrasında beklemediği şekilde onda da olmuş, öyle söyleyelim. Oradaki bir fark sizinkisi pek icraata dönüşmemiş olsa bile ya da onun ayarında bir şekilde bir eyleme dönüşmemiş olsa bile fikirsel anlamda bir şekilde kendisinin tek veya onun aslında sizin hayatınızda niyet ettiğiniz esas önemli kişi olmadığıyla alakalı bir soru işareti doğurduğu için kendisinin esasında bir şekilde sizin yalnız kalmamak için tutunduğunuz bir dal gibi onu gördüğünüze kendisini inandırmış şu anda, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu anlamda bir şekilde ben onun hani yalnız kalmamak için kullandığı bir işte kişiyim, bir aracım gibi düşünüyor esasında, onu söyleyebiliriz. Sizin tarafınızdan bakacak olursak bu kişinin kin tutma yönü pek olmadığı için, dediğim gibi tekrar bir şeyi başlatabilme potansiyeli olduğu için şu aşamada vazgeçmenin çok bir anlamı yok, öyle söyleyeyim. Evet, aranıza beklenmeyen bir engel girmiş ve bu büyümüş. Kıskançlığınızdan şikayet ettiğiniz insan bir anda fazla kıskanç bir şekle ve hatta da böyle fevri bir hale bürünmüş bununla alakalı. Baştan hoşunuza gidiyorsa daha sonrasında da yani hani bu durum değişiyor artık, böyle daha önemsiyor falan gibi düşünseniz de sonrasında bu durum patlamış. Yani bayağı sizin aslında zararınıza olmuş.
Yani bu noktada açıkçası karşınızdaki kişinin bir şekilde ilişkiye tutunması için tekrar aslında aynı karakterde olduğunuza inanması gerekiyor bir şekilde. Değişmediğinize ya da bazı yapmış olduğunuz şeylerin tamamen saçmalık ya da asılsız olduğunu düşünmesine, yani kendince bir şeyleri net bir şekilde görmeye, kendini inandırmaya, belki sizin ona ispat etmenize ya da belki açıklama yapmanıza ihtiyacı var. Hani şu an hani o dönem içerisinde bunu dinleyecek hani durum, yani dinleyecek tarzda bir düşünce yapısına sahip değil. Öyle söyleyeyim. Yani daha öfkeli bir halde ama zaman içerisinde tekrar birkaç deneme yaptığınızda tekrar konuşabilme fırsatını karşılıklı olarak bulursunuz. Onu söyleyeyim. Yani burada yavaş ama kesin bir şekilde aslında adım atmak lazım. Hani kararlı olduğunuz ve kendinize güvendiğinizi görürse bir şekilde belki de bütün bunların aslında sadece konuşma, işte nasıl diyeyim veya da işte sizin belki de sırf onu böyle kandırmak ya da yanıltmak gibi bir şeye girdiğinizi, bunun temelinde de daha çok ilgilenilmek olduğunuzu mesela anlarsa ya da işte daha çok sahiplenilmek vesaire gibi, öyle söyleyeyim, bu tarzda şeyler olduğunu, aslında tamamen yaşanan hani gerçekte hiçbir şey olmadığını fikirsel anlamda da anlamış olursa açıkçası aranızdaki durum tekrar alevlenebilir. Dolayısıyla ilişki yeniden başlayabilir. Beklemekte fayda var. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.